Merhaba, Zenobe kanalına hoş geldin. Bu videoda Apple'ın yenilikçi teknolojisi Apple Vision hakkında detaylı bir bilgi vereceğim. Apple Vision şirketi son yıllarda odaklandığı ve üzerinde çalıştığı bir dizi görsel tabanlı teknolojiyi içermektedir. Haydi videomuza geçelim. Apple Vision nedir? Apple Vision kısa bir özetle Apple'ın yapay zeka ve görüntü işleme tekniklerini kullanarak geliştirdiği bir dizi görsel tabanlı özelliktir. Bu teknoloji kullanıcılara daha akıllı ve etkileşimli deneyimler sunmaya amaçlamaktadır. Peki bu Apple Vision'un kullanım alanları nelerdir? Hemen gelin onlara da bakalım. Apple Vision birçok farklı alanda kullanılabilir. Örneğin fotoğraf, video düzenleme, artırılmış gerçeklik, otomatik odaklama, görme engelliler gibi dört ana temelden oluşuyor. Fotoğraf ve video kısmında Apple Vision, görüntü tanıma ve analiz yetenekleriyle fotoğraf ve videoları otomatik olarak düzenleme ve iyileştirme imkanı sağlar. Arttırılmış gerçeklik ile ARKit adı verilen bir platform geliştirmiştir. Bu platform, Apple Vision teknolojisini kullanarak arttırılmış gerçeklik deneyimini geliştirmek için görüntü tanıma ve izleme yeteneklerini kullanır. Otomatik odaklamada ise Apple Vision, kullanıcıların fotoğraf çekerken otomatik olarak odaklamaya ayarlamasına yardımcı olabilir. Örneğin, bir nesneye dokunduğunuzda veya bir yüz algıladığında otomatik olarak odaklanabilir. Gelelim gerçekten çok ince düşünülmüş bir özellik olarak nitelendirebileceğimiz görme engelliler için destek özelliğine. Apple Vision, görme engellilere yönelik çözümler sunar. Örneğin, metin okuma özelliği sayesinde görme engelli bir kişi bir kitaptaki metni veya bir etiketi kolayca okuyabilir ve kolayca bir sanal gerçeklik gözlüğüne etkileşime geçmiş olurlar. Peki Apple Vision'un temel özellikleri nelerdir? Gelin bir de bunlara bakalım. Apple Vision'un dört temel özelliği daha vardır. Görüntü tanıma, metin algılama, yüz algılama ve görüntü sınıflandırma olarak dört tane temel özellikleri vardır. Görüntü tanıma dediğimiz Apple Vision'un nesneleri, yüzeyleri ve sahneleri tanımlayabilen bir özelliktir. Bu özellik fotoğraf düzenleme uygulamalarında, kamera uygulamalarında ve artırılmış gerçeklik deneyimlerinde kullanılabilir. Metin algılamada ise fotoğraflardaki ve videolardaki metinleri algılayabilir. Bu özellik görme engellilerin metni okumasına yardımcı olur ve metin tabanlı aramalar için kullanılabilir. Yüz algılamada ise Apple Vision fotoğraftaki veya videodaki yüzleri algılayabilir. Bu özellik fotoğraf düzenleme uygulamalarında yüzleri otomatik olarak tanımak veya yüz odaklı özellikler eklemek için kullanılabilir. En son maddemize geldiğimizde de görüntü sınıflandırma olarak Apple Vision bir görüntünün içeriğini otomatik olarak sınıflandırabilme özelliğine sahiptir. Bir doğa fotoğrafını analiz ederek içindeki doğal öğeleri, ağaçlar, arabalar, elektrik direkleri, dağlar, göller ve benzeri bir sürü tanımlayabileceğimiz nesneleri otomatik olarak sınıflandırabilir. Peki kısa ve özetle bu Apple Vision'un arkasındaki teknoloji neymiş, neymiş? Gelin bir de ona bakalım. Apple Vision'un temelinde derin öğrenme ve yapay teknikleri yatmaktadır. Bu teknolojiler büyük miktarda veriyi analiz ederek ve örüntüleri tanıyarak görüntü işleme görevini gerçekleştirir. Apple bu teknolojileri kullanarak kullanıcı deneyimini iyileştirmeyi hedefler. Apple Vision'u kısa bir özetle bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu videoda Apple Vision'un teknolojinin ne olduğu, kullanım alanlarını ve temel özelliklerini öğrendik. Apple'ın görsel tabanlı teknolojiyle nasıl ilerlediğini gördük. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Apple Vision'un gelecekte bize nasıl bir etkileşimli deneyimler sunacağını görmek için heyecanlanıyorsunuzdur. Gerçi günümüz şartlarında bir Türk genci olarak alabileceğimiz sanal gerçeklik gözlüğü bu olabilir anca. Güzel günler görmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olarak beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça